Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün kutu açılımı yapacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, dediğim gibi bir büyük kutu, bir mega kutu, bir büyük kutu daha açacaktım. Ama daha doğrusu yapmadım. Kupa yolunda da bir tane büyük kutum var. Görevlerin gelmesine 16 saat var. Hiç bekleyemem, direkt açacağım. İlk önce kupa yolundakini açacağım. Tabii ki de bir şey çıkmayacak kupa yolundan. Ama Megok'tan biraz ümidim var. Açtım. Bir şey gelmedi. Ya hak bismillah. Ya öf ya, çıkmadı. Hayır, çıkmamış. Neden? Çıkmadı arkadaşlar. Paramız 651. Bakalım oranımız kaç. Gördüğünüz gibi Astronot Sprout diye bir kostüm geldi. Tavşan Penny. Kral Yengeç, Kötücü, Mısır, Rico, Serseri Mor. Bakalım benim oranım kaç. Aksesuar çıkma oranı 2.0.949, yıldız gücü ise 1.0 475, efsanevi çıkma oranı 0.0201, gizemli çıkma oranı 0.260 2614. Evet arkadaşlar, bay bay. Dediğim gibi lütfen kanalımıza abone olun. Bay bay.